Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün Roblox oynayacağız. Slap. Girelim. Nerede? Gerçek. Yenilendi sadece arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Ben bay bir eldiven kastım kendime. Yani slap kastım ve beyaz eldiven aldım. Gel lan. Arkadaşlar bugün size nasıl ateşli eldiveni alabilirsiniz size onu göstereceğim. Şöyle gidelim. Ateşli eldiven alınmıyor değil mi? Arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ateşli eldiven yanına gidiyorsunuz. Şöyle, şöyle arkadaşlar ateşli eldiven yanınıza gidiyorsunuz. Ve buradan buradan yazma yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan şuraya giriyorsunuz. Şuradan kendi adınızı yazıyorsunuz. Şurada iPhone, iPhone kendinize göre bir şey açıyorsunuz. Okey tıklıyorsunuz. Ve gelip şuradan shift lock açıyorsunuz. Ve şöyle ekrana giriyorsunuz. Ateşi, ateşli eldiven üstüne tıkladığınız zaman böyle giriyorsunuz. Öldürüyorsunuz kendinizi. Az önce ben beyaz eldiven vardı bak. Onları yaptım. Girdim. Ateşli eldiven aldım. Gördünüz mü arkadaşlar? Ya bu şeyleri sizlere bilirsiniz. Yakından duruyor lan. Ya orada. E, yardım edin lan. Arkadaşlar yardım edin. Ya nasıl can oldu lan bana? Kaç kişi oynuyor? İki kişi. Evet gördüğünüz gibi ateş eldiveni aldık. Arkadaşlar diğer eldivenleri de almak istiyorsanız aynı şeyi yapın. Kendi adınızı yazın. E, bitirin adınızı komple. Ondan sonra gelip de kafanıza göre oraya bir şey yazın. Ondan sonra okey tıklayın. İstediğiniz eldiveni shift lock açın. Şunu açın. Kilidi okeylesin. Ondan sonra gelip de ekranınızı sokun içine. Üstüne tıklayıp kendinizi öldürün. Girin portala hazır. Bak vurdu bana. Oğlum kaydırıyor lan beni, yapma lan. Hı. Agalamış. Aga geri kızlara bak istiyor. Aa, böyle oldu. Gel oyundan çıkıp yeniden girmem lazım. Arkadaşlar burada ben video bitiriyorum. Bay bay.